Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok güzel bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi sizlere bahsetmem gereken bazı şeyler var. Bunlardan birincisi, nasıl motovlog çekilir? Arkadaşlar bu videolarla alakalı eski videolar var. üç dört sene önceki ve üç dört sene önceki çıkan GoPro'larla alakalı videolar var. Yeni olarak çok bir şey göremedim. Yani birkaç tane var. Çok da yaygın olmayan videolar. Ben de sizin de işinize yarayacağını düşündüğüm bu konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi birincisi, hangi kamerayla motovlog çekilir? Hangi kamerayla başlanır? Sizlere tecrübelerimden birazcık da bahsetmek istiyorum. Sizlere önerebileceğim arkadaşlar, e, ucuz yollu, yani böyle bir on beş bin lira bandında, e, sizi de çok yormayacak ya da para biriktirerek alabileceğiniz, çok da sürekli zam gelmeyen, e, kameralar bunlar. Arkadaşlar şimdi GoPro Hero on bir Black. Bunu alıyorsunuz. Bunun şu an sıfır fiyatını bilmiyorum fakat on üç on dört bin lira olduğunu düşünüyorum. Yani o civarlarda, on dört değilse on beştir. Şimdi size iki tane şey seçenek sunacağım arkadaşlar. Ya ikinci elden bunu alacaksınız ya sıfır. İkinci eli ucuz gerçekten, çünkü sıfırları her yerde gayet güzel bir şekilde satıldığı için kapalı kutu olarak, garantili olarak. İkinci elleri de çok pahalı değil. O yüzden ikinci elleri düşük. Yani on beş lira olan bir şeyi ikinci elden on liraya, on bir liraya, on bir bin liraya alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi GoPro'nuzu aldınız. Almakla bitmiyor tabii ki de. Buna bir adet mikrofon lazım. Ee, bir adet adaptör lazım. Çünkü tek başına çalışmıyor. De, bir de yani kabını da değiştirmeniz gerekiyor. Biraz e, nasıl denir? Uğraştırıcı bir şey. Öyle söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar GoPro'yu aldınız. Ee, GoPro zaten kutusunun, kutusunun içerisinden e, bir iki, iki tane GoPro aparatı çıkıyor kaska bağlamak için. Bu arada sizin de şu an yani önceki iki videoma bakarsanız eğer ses gerçekten çok kötüydü. Çünkü yani birazcık yani çok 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 da kötü denmez ama birazcık ses iyileştirme kullanmıştım montajdayken. Ee, sadece GoPro ile çekmiştim. Kaskın vizörü hep açıktı. Ee, sadece kameranın kendi sesiyle, kendi mikrofonuyla duymuştunuz beni. Şu an çok rüzgarlı bir yerdeyim gerçekten. El ile gidiyorum. Vizörüm de açık. Birazdan vizörümü de kapatacağım. Hatta videoya e, tünelde yüzde giderken vizörüm açık bir şekilde çektiğim videoyu da sizlere koyacağım. Nasıl olduğunuzu görmesin, görmenizi istiyorum. Gerçekten beni çok şaşırttı yani bunu yapmak. Verdiğim paraya da değdiğini düşünüyorum. Çünkü bu iş gelecek olarak size, yani şu an yapacağınız on beş bin T L'lik, yirmi bin T L'lik kendinize olan yatırım yarın öbür gün size gerçekten iyi bir şekilde olarak geri dönecek. Arkadaşlar GoPro'nuzu aldınız, kaskınızı taktınız, tamam, şu an video çekmeye başlayabilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. Virgül koyuyorum, devam ediyorum. Buna bir adet E, mikrofon almanız gerekiyor. Mikrofonu tek başına çalıştıramadığınız için bir adet de adaptör almanız gerekiyor. GoPro'nun kendi adaptörünü takabiliyorsunuz. üç buçuk milimetre jack girişli adaptörünü alabiliyorsunuz. Şu an fiyatı üç bin yüz elli üç bin iki yüz T L. İkinci elden alırsanız eğer üç, işte iki bin beş yüz lira, iki bin lira gibi, bin beş yüz lira, bazı insanlar çok satılmıyor bu ikinci elde ama şu an biraz da kara borsaya düşmüş durumda. iki bin liraya falan böyle ikinci elden alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci elden veya ikinci sıfır aldınız ya diyelim. Sıfır aldınız. Sıfır aldığınız GoPro'nun fiyatı şu an sallıyorum on beş bin T L. Ya on iki bile kaldınız ya on bir bile kaldınız. Yani on iki ya da on bir bile kaldınız. Ee, ne kadar oldu? on iki, on üç liraya aldınız diyelim. Biraz da ucuz buldunuz, indirimle falan derken on üç liraya aldınız. GoPro'nun adaptörünü alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, o da üç bin yüz elli T L. Size ne kadar oldu? on beş bin yüz elli T L. on beş bin T L diyelim, düz hesap olsun. on beş bin T L'yi aldınız. Bitti mi? Bitmedi. Buna bir tane de mikrofon aldınız. Kablolu bir mikrofon almanız tercihimdir. Size ee, daha da yararı olabilir. Hem de ucuz yollu bir şey. Ee, mikrofon ne kadar? Ortalama beş yüz T L ya da seksen T L'lik mikrofonlar da var. seksen yüz T L'lik. Bunları da alabilirsiniz. Ama benim aldığımın markasını hatırlamıyorum. Aslında daha dün aldım ama kutudan <laughs> almadığım için direkt jilet, e, jiletinliydi böyle. Oradan verdiği için. E, tam da markasını bilmiyorum ama bulup koymaya çalışacağım. Şimdi bunu aldınız. Arkadaşlar ya media mod almanız gerekiyor. Yani iki türlü seçeneğiniz var. Ya media mod alacaksınız. Media mod aldığınız zaman da media modu direkt GoPro'nun üzerine geçiriyorsunuz. Geçirdiğiniz zaman hatta şöyle aynadan gösterebilirim. Burada adaptörü buraya bantladım ama buraya ben bir çift taraflı şey bantlı cırt alacağım. Onu koyacağım. Daha da güzel olacak. Gittiniz aldınız arkadaşlar. Ee, yani media modu aldınız. Media modu koyduğunuz zaman media modun bir kapağının kenarı direkt böyle şarj soketi, yani sizin mikrofonu takacağınız soket, pardon, media modu veya adaptörü takacağınız soket e, açık oluyor. Ya direkt media modu alacaksınız. Media modu adaptör koymanıza gerek yok. Adaptörü alıp sadece şey koyacaksınız. E, mikrofonunuzu koyacaksınız ve ses almaya başlayacaksınız. Ama şu an media mod ikinci elden beş bin lira, sıfırları sekiz bin lira, sekiz bin, sekiz bin beş yüz lira civarı. O kadar para kesinlikle ona verilmez. Benim gözümde, ama benim param var kardeşim, ben hani harcarım bir şey olmaz diyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Önermiyorum değil. Benim yaptığımı sizlere söyleyeyim. Ee, aldım, ben adaptörü aldım. Aldıktan sonra bir de GoPro'nun yan kapağı var. Ulanzi marka. Ee, onu da fotoğrafa koymaya çalışacağım. Bu GoPro'lar için, D J I'ler için e, üretiyor bazı kapakları. Mesela şimdi bu kapak komple kapalı. Bataryanın olduğu kapak. Benim de mikrofonu, adaptörü takabileceğim kapak, kapak. Bunu oraya taktığım zaman e, ya kapak full açık olacak ya da kapağı oradan komple çıkartacağım. Bu sefer batarya düşmez de düşme gene ihtimali var yani. Bu yönden biraz kötülüğü var. Bu yüzden Ulanzi bir parça geliştirmiş. E, direkt kapak niyetine onu takıyorsunuz. Taktığınız zaman sadece şey yeri açık. Adaptör takma girişi böyle yuvası açık. Bu mükemmel bir şey. Ben bundan aldım. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz T L falan da sanırsam fiyatı. Başka yerden de daha ucuz alabilirsiniz tabii ki de.
Bunu alıyorsunuz. Konumu kapatabilirim artık. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bütün işinizi görüyor. Medimod almanıza gerek kalmıyor. Şimdi Medimod şöyle gerek kalmıyor. Medimod sekiz bin lira ama adaptör üç bin lira. üç bin yüz elli lira. Şimdi adaptörü aldınız. Adaptörü koyacak yer yok mesela. Hani kaskınızın içine sokamıyorsunuz kablo kısa kaldığı için. Zaten kaskın içinde çok böyle sizi rahatsız eder. Ee, yavaş abi yavaş ya. Oğlum bu millet neden bu kadar hızlı gidiyor ya? Neyse. Ee, adaptörü aldınız. GoPro'nuza taktınız, güzel. Şimdi bunu mikrofon aldınız. Mikrofonu da kablolu bir şekilde taktınız. Jack girişli. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey, eğer jack girişi üç boğumluysa, yani üç çizgi, üç çizgi ise bunu kulaklık olarak görüyor ve sizin sesinizi almıyor. Bu yüzden ses alamazsınız. Fakat ne yapabilirsiniz? Gidip iki mikrofonlu, iki boğumlu mikrofon alacaksınız. Bunu da e, adaptöre takacaksınız. İkinci olarak ya da hani üç boğumlu bir tane, üç çizgili bir, üç çizgili jack girişli bir e, mikrofon buldunuz diyelim. Bu mikrofonu da alacaksınız. Bir tane de yanına dönüştürücü alacaksınız. Dönüştürücü iki yüz elli üç yüz lira bantlarında. E, mikrofon zaten beş yüz lira. E, hem mikrofonu hem onu alacağınıza iki boğumlu, iki çizgili yani bir adaptör aldınız mı bütün işleriniz halloluyor. Şimdi bunları da aldık. Artık hazırız arkadaşlar. Kameramızı koyup güzel bir video çekmeye başlayabiliriz. Ortalama maliyetiniz arkadaşlar on altı bin T L. Yani tekrardan sıfır fiyatlarına bakıp bilgisayar başında ondan sonra onları da videoya koyup sizlere göndereceğim. Yani göstereceğim. Videonun sağ sol bu kısımdan da bir yerde çıkacak. Bunları da koyduğunuz zaman arkadaşlar hiçbir sorununuz kalmıyor. Artık her şeye hazırsınız. İstediğiniz motovlog çekebilirsiniz. İstediğiniz yerde, istediğiniz hızda ve istediğiniz rüzgarda. İstediği kadar rüzgar olsun. Hiç problem değil. Her yerde çekebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben özellikle şaşırdım yani. Bu tünelde çektiğim videoyu koyduğumda. Şu an vizörüm açık. Ee, ses size nasıl geliyor bilmiyorum. Çok da bağırmıyorum. Şu an normal bağırmadan bir insanla millet içerisinde konuşurmuş gibi konuşuyorum. Hızım da şöyle seksen, doksan, doksan iki, doksan beş. Bakalım şöyle yani birazcık konuşmaya devam edeceğim. Vizörüm de açık. Bakalım aldığı rüzgar ne kadar rüzgar alıyor ya da aldığı rüzgar çok mikrofonu etkiliyor mu? Çünkü ben bunu konuştuğumda alırken dediler ki hani bu senin çene, senin kendi sesini daha çok alır. Rüzgarı da alır ama senin sesini daha çok alır. Rüzgar da daha altlarda kalır böyle yüzde yirmi, yüzde otuzlarda altlarda kalır demişti. Aa iyi demiştim, ben de onun için de almıştım. Şu an umarım beklediğim performansı yakalarım. Çünkü gerçekten çok uğraştım bu konu için. Sürekli bunu bulmak için, yapabilmek, halledebilmek için. Bundan sonra da artık daha uğraşmak istemiyorum yani. Bakalım şu an en rüzgarlı alanlardan bir tanesindeyiz. Şu an bayağı yani sesin kesilmesi gerekiyor. Eğer şu an ses kesilmiyorsa, gerçekten güzel bir ses veriyorsa tamam diyeceğim. Bu videoda arkadaşlar mesela bayağı beni şaşırttı. Bu kadar geç abi geç. Bu kadar iyi ses almam, bu kadar rüzgarın çalmaması. Yani insanlar diyordu işte yine rüzgar sesi alırsın da. Ne olmuş buraya? Aa, adam mı kaçırıyordunuz? Ne oldu?
Yo, Allah Allah. Bu arabalar genellikle Afgan, Suriyeli yolladıkları için Almanya'ya, oraya buraya falan, yurt dışına. <laughs> Bu arabalarda hep onlar aklıma geliyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bunları aldığınız zaman, yani bu mikrofon zaten beni bayağı bir şaşırttı. O yüzden bayağı bir kaliteli mikrofon. Yani bunu ben Kadıköy'den almıştım. Yok pardon. Fatih'te Doğu Bank var. Doğu Bank'ın karşısında bir şey pasajı var. O pasajı o Doğu Bank'tan almıştım. Evet, Doğu Bank'a girdiğiniz zaman Fatih'te bir alt kata iniyorsunuz ve indiğiniz o alt katta da böyle GoPro malzemeleri satan bayiler var. Onlara gidiyorsunuz. Onlardan alıyorsunuz. Ee, adam bana bayağı da bir yardımcı oldu zaten, sağ olsun. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Bu patlama olayını da çok sordum mesela. Mikrofon aldığımda patlama yapar mı? Başka herhangi bir şeyle karşılaşır mıyım falan diye. Hiçbir sorun olmadı. Gideceğim yer burada değil. Geri dönmem lazım. İlerideki bir dükkanlara bakacağım. Ee, oralardan <clears throat> bakacağım böyle. Varsa yer şu GoPro aparatı alacağım arkadaşıma. Evet arkadaşlar, dediğim gibi GoPro'nuzu aldınız, aparatınızı aldınız. Media mod almaya kesinlikle gerek yok. Yani sadece şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela bu adaptörü aldığınız zaman ben sol tarafıma yapıştırdım. Pardon, sağ tarafıma yapıştırdım bantla. İdari olarak, idareli olarak ama e, Ulanzi'nin yine çıkardığı bir model var. Plastik olanı şu an sekiz yüz lira mı altı yüz elli lira mı ne? Onu aldığınız zaman bu adaptörü direkt o kameraya da geçiriyorsunuz tabii ki de o modeli. Aldığınız zaman direkt aşağısına koyuyorsunuz ve orada mis gibi duruyor. Hiçbir yere sarkmıyor, vurmuyor ya da bir zarar gelmez. Arkadaşlar olayı toparladık. Dediğim gibi gittiniz, malzemelerinizi aldınız, kaskınıza taktınız, bir Instagram hesabı, bir YouTube hesabı açtınız ve bu işe tekrardan başladınız. Şimdi anlatıyorsunuz, sizin senin hani yüz bin takipçin var da mı böyle konuşuyorsun diye. Hayır tabii ki de, ama olmayacak anlamına da gelmez yani. Ben hani bunu para kazanmak için ya da ünlenmek için, tanınayım falan diye yapmıyorum. Çünkü bu benim küçüklüğümden beri yapmak istediğim bir şeydi yani. İleride motorum olsun, motor videoları çekeyim. Yani sonuçta altın elbiseli adamın, rahmetlinin videolarını izleye izleye ben bu motosikleti gördüm, öğrendim. Onunla beraber heveslendim. Allah rahmet eylesin. Ee, o yüzden içimde çok büyük bir heves var yani. Başlamak, video çekmek. Yani belki on sene sonra para kazanırım, yirmi sene sonra para kazanırım. Bu çok umurumda değil. Çünkü ben zaten normalde de çalışıyorum. Çalıştığım işimde de memnunum zaten. Ama yarın öbür gün ne olur orasını tabii ki de bilemiyoruz. Evet arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Yorumlarınızı gerçekten bekliyorum. Bu attığım iki video gerçekten hani beklentimin biraz üzerinde izlendi. Yani ben bir iki bin, bin belki beş yüz izlenir diye düşünüyordum ama bir tanesi, iki tanesi de hemen hemen on sekiz bin izlendi. Ben gayet, gayet yani beni tatmin etti.
Devam etmemi sağladı. Umarım gelecek videolarım da size böyle yararlı ve etkili olur arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda ne istiyorsunuz? İstediğiniz bir şey var mı? Yani şahsen ben Çin motorlarını tanıtmak istiyorum. Böyle bir imkanım birazcık var. Yani burada çok duramadığım için yapamıyorum. Yani güzel projeler var aslında aklımda. Olur da eğer sizin de merak ettiğiniz Çin motorları hangisi alınır? Hani sadece ben Çin alabilirim, kırk elli bin liram var diyebileceğiniz modeller varsa eğer bunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben de bununla alakalı video çekmek istiyorum. Umarım sonraki videolarda hep sizin için iyi olur ve yararlı olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşürüz. Bay bay.